Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem birinci yazılı sorular ile karşınızdayız. Birinci sorumuz, alkol kullanmanın hem bireye hem de topluma pek çok zararı vardır. Bu zararlardan her bölüme ait ikişer örnek yazınız. Öncelikle bireysel zararlarından bahsedelim. Ruh ve beden sağlığını bozar. Özellikle beyin hücrelerimizi öldürür. Yani beynimizi mahveder. Karaciğerimizi yine aynı şekilde mahveder, bitirir arkadaşlar. Kalp ve damar rahatsızlıklarının başlıca sebeplerinden biri de yine alkoldür. E, beraberinde ruh sağlığımızı bozar. Çünkü biliyorsunuz alkol insanları sarhoş ediyor. Bu da çok kötü şeyler yapmasına sebep oluyor ve bağımlılığa yol açıyor arkadaşlar. Toplumsal zararları ise aile huzurunu bozuyor arkadaşlar. Az çok filmlerden falan da görüyorsunuz. Alkol içen insanlar ailesine çok büyük zararlar veriyor. Devlet ekonomisine de zarar veriyor arkadaşlar. Çünkü alkol boşa harcanıp giden bir paradır. Ben uzun uzun anlattım ama bu şekilde kısaca cevap yazabilirsiniz arkadaşlar. Zararlı alışkanlıklara başlamada etki olan bazı temel faktörler vardır. Bu faktörlerden dört tanesini yazınız. Öncelikle arkadaşlar en önemli faktör arkadaş çevresi. Hani hatta bir atasözü vardır. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim gibi. Sonrasında merak ve özenti, kendini kanıtlama isteği, bir gruba dahil olma gibi faktörleri vardır arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde yazabiliriz. Üçüncü soru. Zararlı alışkanlıklardan korunma hususunda bireye, aileye ve devlete düşen belli başlı görevler vardır. Devlete düşen görevlerden iki tanesini yazınız. Öncelikle on sekiz yaş altındaki çocuklara sigara ve alkol satışını yasaklayan kanun çıkarmak. Sonrasında okul, kreş ve benzeri eğitim öğretim kurumlarının yakınlarına zararlı alışkanlık satan yerlerin açılmasını engellemek şeklinde yazabiliriz. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra dördüncü soruya geçelim. Dördüncü sorumuz, Tebbet suresinde verilen mesajlardan iki tanesini yazınız. Öncelikle şunu söyleyelim arkadaşlar. Tebbet suresinde Allah'a şirk koşan insanların ne malları ne de makamları kendilerini kurtaramayacaktır. Yani para pul bir işe yaramayacak. Sonrasında peygamberin yakın akrabası olsan da Allah'ın emirlerine karşı gelirsen ahirette sonun hüsran olacaktır. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra son sorumuza geçelim. Beşinci soru. Taif seferini ve yaşananları Allah'ın Resulü'nün merhametiyle birlikte değerlendiriniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, Taif seferinde peygamberimizin ve arkadaşlarının başına çok kötü şeyler geldi. Peygamberimiz Zeyd bin Harise ile birlikte Taif'e İslam'ı anlatmak için gitmişti. Ancak halkın ve yöneticilerin büyük tepkileriyle karşılaşmışlardı ve taşlanarak şehir dışına çıkarılmışlardı.
Peygamberimiz tüm bu olumsuzluklara rağmen Taif halkına beddua etmemiş, belki onların çocuklarından bu davaya inananlar olur diyerek Allah'ın onları affetmesi için dua etmiştir. Yani onlara merhamet göstermiştir. Cevabımızı bu şekilde yazarak yazılı çözümlerimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.